Herkese merhabalar. AOC'nin CU34G3S adlı oyuncu monitörünü sizler için değerlendiriyorum. 34 inç boyutundaki monitör 3440'a 1440 piksel çözünürlüğe sahip. Bu değer alışık olduğumuz 4K çözünürlük değil. Yani monitör 16'ya 9 değil, ultra wide dediğimiz 21'e 9 görüntü oranına sahip. AOC CU34G3S rekabetçi oyunlar oynayanlar için çok önemli olan 1 milisaniye tepki süresiyle geliyor. Ayrıca 165 Hz tazeleme hızına da sahip. FreeSync Premium desteği de sunan monitör VA tipi paneliyle 300 nit parlaklık değeri sunuyor. Tasarımına baktığımızda AOC'nin alışık olduğumuz siyah ve kırmızı tonlarını görüyoruz. Açıkçası monitörün kavisli gövdesi son derece şık olsa da ayaklıklarını o kadar da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. AOC'nin çok daha şık ayaklıklara sahip modelleri vardı. Bu kavisli tasarımda bu düz ayaklıkları pek sevemedim doğrusu. Bir de RGB ışıklandırma meraklıları bu monitörde RGB ışıklandırma ile karşılaşmayacaklar. Ben bunu bir eksi olarak görmüyor olsam da olmasa artı değer sağlıyordu. Bu noktada son olarak monitörün hareket kabiliyetinden de bahsetmem gerek. Öne arkaya, sağa sola, yukarı aşağıya kolayca hareket ettirmeniz mümkün. Oyun deneyimine geldiğimizde AOC CU34G3S son derece başarılı bir monitör. Kavisli tasarımı, 21'e 9 görüntü oranı ile yıllardır oynadığımız oyunlardan bile yepyeni bir keyif alıyorsunuz. Çünkü görüntü oranı sayesinde klasik 16'ya 9 monitörlere nazaran daha geniş bir alanı görüntüleyebiliyorsunuz. Bu konu hakkında karşılaştırma videoları da hazırlamıştım. Kanalda bulabilirsiniz. God of War, Dying Light 2, FIFA 22, Forza Horizon 5, bu oyunların 16'ya 9 ve 21'e 9 görüntü formatları arasında görüntü farklarını yine videolarda paylaştım. Dediğim gibi kanalda mevcut. Oyun deneyiminden bahsederken oyun modlarından da bahsetmek gerek. Ben AOC'nin oyun modlarını çok başarılı buluyorum. Özellikle Gamer 1, Gamer 2 ve yarış modlarını çok beğeniyorum. AOC CU34G3S'de ister monitör üzerinden ister de G-Menu adlı yazılım üzerinden bu modlara geçiş yapıp özelleştirebilirsiniz görüntülerinizi. Monitör ile AOC CU34G3S ile film izlemek de büyük keyif. Özellikle 21'e 9 formatta filmlere denk gelirseniz gerçekten sinema ekranı gibi bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. 16'ya 9 filmlerde ise ekranın sağ ve solunda siyah boşluklar bulunuyor. Buna yapacak bir şey yok. Alıştığınızda çok dikkatinizi çekmiyorlar. AOC CU34G3S'yi iş kullanımı için de çok değerli buluyorum. Bir kere Low Blue Light desteği sayesinde çok uzun süreler ekran başında kalabiliyorsunuz. Gözleriniz kolay kolay yorulmuyor. Ben bunu çok uzun süreler test ettim. Ayrıca 3440'a 1440 çözünürlük sayesinde ve 21'e 9 görüntü oranı sayesinde buna bağlı olarak ekrana sığdırabileceğiniz belge ve pencerelerin sayısı 4'ü 5'i bulabiliyor.
Bu çok önemli. Tek, tek ekranda ihtiyacınız olan tüm içeriği görüntüleyebiliyorsunuz. Bu noktada eklememde fayda var. AOC CU34G3S'nin geniş ekranını iki monitör gibi düşünebilirsiniz. Bazen çalışırken bir şeyler izlemek istediğimde ekranın bir tarafında 1080p'den daha büyük biçimde video açıp diğer tarafta en az iki belgeyi yan yana koyarak çalıştığım oluyordu. Bir yandan bir şeyler izlerken bir yandan da pencere modunda en az 1080p olarak oyun açmak da mümkün. Bunlar 16'ya 9 monitörlerde kolay kolay gerçekleştiremeyeceğimiz eylemler. Cihazın üzerindeki bağlantılara baktığımızda 2 adet DisplayPort 1.4, 2 adet HDMI 2.0, 4 tane USB 3.2 ve 3.5 mm kulaklık girişi görüyoruz. Ayrıca cihazda 2 adet de 5 wattlık hoparlör bulunuyor. Uzun vadede kullanmazsınız belki ama gerektiğinde günü kurtaracaktır bu hoparlörler. Genel olarak baktığımızda oyuncular için muazzam bir monitörle karşı karşıyayız. G sınıfı enerji tüketimi cihazın fiyatıyla birlikte en büyük eksisi olabilir. Zira bu seviyedeki bir monitör için günümüzde çok ciddi bütçeler ayırmak gerekiyor. Ayrıca şunu da belirtmekte yarar var. Bu monitörden maksimum fayda elde etmek için sisteminizin de çok güçlü olması lazım. Yani 3440'a 1440 piksel çözünürlükte 165 Hz görüntü tazeleme oranıyla monitörü kullanmak istiyorsanız en az orta üst, hatta bence direkt üst sınıf bir ekran kartına ihtiyacınız var. Güçlü de bir işlemciniz olması faydanız olacaktır. Genel olarak bakıldığında eğer bütçeyle ilgili sorunlarınız yoksa hiç düşünmeden tercih edebileceğiniz şahane bir monitör AOC CU34G3S. İzlediğiniz için teşekkür ederim.